Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Evet arkadaşlar. İlk önce bir Spike alalım. Spike kasalım. Şu an e, bir e, Spike'ı bin kupa yapacağız bir videoda, yarım saatlik. İsterseniz canlı yayın da olabilir. Ama onun için beni bir yüz abone yapmanız lazım. Lütfen kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bak şimdi. Yanlış gitti ya. Elim kaydı elim. Ya Emi sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bana bir şey yaptırmadılar ya. Ya sen ne yapıyorsun bacım? Ha? Ne yapıyorsun? Spike almaya çalışıyorlar ya. Sinir ettiler beni. Ya vurdum. Şöyle de bir tane daha. Tam şöyle atarsam belki bir tane daha, aynen. Şöyle. Şöyle bir tane daha gelir. Ay ucundan. Ben o Spike bunu alacağım. Taktım. Git oraya koçum benim. Hadi. Alırsın, tut. Maisie senin ağzına yüzüne dolarım Maisie. Maisie. Hayır. Hadi. Hadi. Uf, kaç. Poco. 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 Git tut. Hayır ya. Olmadı ya. Aldık ki. Gel. Hadi. Hayır. Hayır. Bitti. Yes. Bu kadar basit diye. Biz niye zorlandık? Bugün efsanevilerle sadece. <laughs> Yarın des gizemli. Hadi bakayım. Efsanevilerle oynayacağız. Şimdi sıra Crow'da. Uf. Hadi bismillah. Ya yanımda niye yük vermedi ya? Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bunu bir kere daha söyleyeyim. Tamam. Aa bu fake. Aa, ulti kasma zamanı. Kas, vur vur vur, öldürür. Hayır hayır. Baba baba. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını. Ben niye uzaktan vurmadım ya? Biliyordum ya. Bir daha atacağız. Kazanana kadar.
İlk üçe girmemiz lazım. Yoksa yok. İlk üç, ilk üç, ilk üç. Ah Mortis baba baba. Hangisi, kaç tane Mortis var? İki tane. Bir Gala Mortis var, bir de Serseri. Şu Shade'lerin de gelebilir arkadaşlar. Shade de çok güzel karakter. Ama kullanmasını bilenlere. Ben bir ara Crow arkadaşlar bin şey yapacaktım. Short videosu atmışım ama gizli atmışım. Bak tak. Tak. Oha mal. Mal seni. Mal seni. Mal seni. E mal ya bu. Ya hayır. Hayır. Shit. Shit git. Shit. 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 Shit alır. Shit alır. Oha ama. Nasıl yetişti o menzil? Ya Crow'u şimdi düşüreceğiz, boşver. Biz efsanevilerle kazanı yapmıyoruz. Biz efsanevilerle oynayın. Sırada Leon. Dino Leon. S D. Arkadaşlar bu arada çok rahatsızım. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Yakında P U B G videosu gelecek. İlk attım P U B G zaten. O zamanlar şeydim. Telefonum kasıyordu, şimdi yeni telefon aldım. Ondan dolayı o telefonda bir de şey internet sıkıntısı vardı. Bir tane D M'liydi onunla. Gideyim mi? Aynen. Gel. Adamsın. Böyle olacaksın koçum. Gel. İlk sen git dostum. Alırsın. Aldım. Aldım. Uf. Ya bu taktiği çok seviyorum arkadaşlar ya. Bir de son böyle biri pusuyor ya. O pusacağı zaman onu alır şey ya. Biz şunu alalım. Şu Leon'u var ya, aslında bir nerf'ü gelmesi lazım. Bir nerf gelmesi lazım. Of vurduk. Ne yapacağız biliyor musun? Hop hop. Gir şuradan. Tak tak. Uf. Ya ben çok nasıl oynuyorum ama ya. Şu aa ne oldu lan? Gitti klon. Frank alır mıyız? Frank'ten ulti kasarız. Baba baba. Adamsın. Aha, hadi hadi. Tam zamanı. Of aldık. Okey. Okey. Yes. Basit değil. Çok çok basit. Ben bu kadar basit oyun görmedim ya. Bence geldi Star Hediyesi. Hadi hadi. Ne geldi ne geldi bakalım. Aha Star Hediyesi. Hadi. Bu videoda bir efsanevi çıkarırız önce. Aha bir tane daha mı geldi? Yok gelmemiş.
Sıra sende de. Sen de çok güzel ya. Uykucu sende. Sandy'yi bu arada yeni çıkardım. Ee, şimdi eşiyle çıkarmıştım. Onu kastım. Ben en son video attığımda ee, kaç bin kupam vardı ya? yirmi iki bin falan vardı. Benim önceki hesabım kırk K. Önceden bir tane daha kanalım vardı. Video atıyordum. Bu kırk dakikalık Roblox falan. Çok eski kanalım. Onu şey yapmışlar. Kapanmış, kapatılmıştı o. Ah, git lan. Griff yürü. Yürü lan. Yürü lan. Yürü lan. Hayır. Ben onu... Yürü. Ana bottu la, doğru. Ben niye şey yapıyorum? Aha Griff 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 Griff. Şu Griff'lerden var ya, nefret ediyorum. Ama ben oynayınca mükemmel. Arkadaşlar sizinle şeyde gelecek. Yeni güncelleme videoları. Uf, öleceğim. Can hemen. Fulle. Fulle de adamın dibisin be. Çık lan. Çık. Uf, kaç adamsın. Senin bu özel ultisini bir doldursam sana senden. Teşekkürler. Bu bence gerçek adam. Bilerek yapıyor. Tam şöyle atacaksın. Uf, kaçacaksın. Tak tak. Oo, aa, oğlum kaçamazsın ya. Kaçamazsın burada. Sen de varsın di. Oha. Baka bakın. Baka soktum. Ana böyle bir şey varmış hala. Tamam. Yeni bug öğrettim size arkadaşlar. Bunu kullanırsınız. Uf, make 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 vur vur. Fullendi. Hadi hadi canım. Gel gel, ne oldu lan? Niye kaçıyorsun oğlum? Ha, niye kaçıyorsun lan? Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Aa, ne oldu lan? Niye kaçıyorsun? Korktu korktu. Yes. Ama güzel kupa kastık ha. Aha hadi. Ya bundan bir şey vermiyor vermiyor. Vallahi bir şey vermiyor. Uf. Kötü ya. Ya search'te. Uf, bu değil bu değil bu değil bu değil bu değil. Nerede benim? Kızıl Şövalye şu. Search. Search. Bu arada Surge ilk zamanında çok güçlüydü. Şimdi buff falan yaptılar. Nerf. Nerf getirdiler. Çok kötü oldu. Ama şu ben setup kuracağım arkadaşlar. Onu kurayım. Full video gelecek. Hep Brawl Stars, P U B G. Aha. Ulti kasma zamanı. Aha gel. Hayır, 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 hayır ya, hayır ya, hayır. Geçiyoruz. Oynayın dedik, kazan demedik. Sırada Chester. En, aha bir şey yapmış. Hemen aç. Profesyonel. Kim oynuyor? Boş verin.
<clears throat> Bu arada bizim klana katılabilirsiniz. Katıldınız mı bana yazın, ben sizi kıdemli üye yapacağım. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Aa, oyun başlamış. Chester, uf, bu kostüm var ya acayip güzel gençler. Bu arada şey play code çekiş, çekilişi yapabilirim. Se, şey Brawl Pass'lik. P U B G oynayanları da Royal Pass'lik yapabilirim. Ama P U B G videosunda. Bunu da o zaman şey yapacağız. Tam netleştirelim. Bizim arkadaşlarla yapacağız onu. Yürü lan. Yürü yürü yürü. Alırım bak. Alırım aklın. Sen bak ben iyisi. Bak git lan. Git lan. Aha. Ya ben sıkıştım. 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 Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Herkes niye buraya geldi? Herkes niye buraya geldi? Olmadı. Olmadı bizden. Razıydım dünden. Bir şey geldi mi? Yeah. Bize ne gelsin? Gariban adamı. Razıydım dünden. Kırık hayaller. Bu arada Kike yayın açmaya başlayacağım. Hepinizi beklerim. Ama kanalım biraz büyüsün. Cordelius. Bu Cordelius da var ya, çok değişik bir karakter ya. Bak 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 Max gel. Ulti ver, ulti ver, ulti ver. Tak tak. Gel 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 adam. Lan git lan. Git lan. Bas. Kaç kaç kaç. Seni alırım. Aa sen ne alaka? Sen ne alaka? Kaç kaç kaç. Bu niye Cordelius bana vurmadı? Ben onu alacağım. O Cordelius bana ben ona taktım. Fengi alayım. Aldım. Lan niye geçiyor? Aha öldürdü kral. Lan gel sen. Sen kimsin lan? Öldür lan. Lan sen kimsin lan? Lan lan hayır ölemem. Crow ölemem. Surge'e de şimdi şeyle gireceğim. Ultiyle. Surge. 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 Ooo! Bu basitti. Çok basitti. Ver bakayım kupamı. Adamsın. Bu arada Cordelius'ta bin kupa gelebilir. O mücevheri severiz. Kit. Of en sevdiğim. Peluş kit. Görev ne var ya? Aa mega görev. Bitirmişim bile. Yarısını yapmışım. Daha neyine bakıyoruz? Bu arada arkadaşlar görevlerim çok. Görev bitir. Şey de gelebilir. Onun ismi neydi ya? Video.
Ya da yayın açıp yayında yaparım. O size bağlı. Aha, aha, aha gel. Sana şöyle. Lan yanlış tuşa bastık. Niye aksesuar kullanıyorum? Mal mıyım ya? Olabilir. Gel atla. Uf. Bunu yapmak zorunda. Genç genç adam. Genç girişimci. Hadi hadi onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Adamın. Aha gel gel gel. Seni de ben alacağım. Hayır Stu. Stu hayır. Kaç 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 kaç. Em, enayi. Enayi. Enayilendin. Stu'nun üzerine atlayacağım. Çok güzel karakter ya. Aha şunu attı. Bir koy attı. Aynen en iyisi. Stu gelmeden of aldık. Okey. Gel gel ben seni üzerine atlayacağım. Of, mal mı ya bu şey Jesse? Ben Stu'ya atlayacağım. Gel. Aa, aa, aa aldık. Aa, aldım. Kaç. Kaç kaç. Gel. Tak tak. Yes. Uf. Çok güçlüyüm ya. Evet arkadaşlar. Bakayım bir şey daha gelirse açalım. Kredi ge- aha. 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 Ne geldi? Kredi. Arkadaşlar. Sizin için bir tane sizin için neyle atayım? Aa Edgar bin kupa gelecek ha. O net geliyor arkadaşlar. Bir yok. Angelo çıkardım geçen. Onunla gelebilir bin kupa. Bir sekiz bit atalım ya. Bayağıdır oynamıyorum sekiz bit. Kaos hediyesi için oynuyorum. Şimdi o onu açacağız beraber videoda. Arkadaşlar bizim bu buraya kar yağdı. Sizin oraya kar yağdı mı? Nerede yaşıyorsunuz? Onu da yazın. Düt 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 düt. sekiz bitin bu perili köşk kostümü güzel ya, başka hiçbir şey yok. Bu buna bir buff gelse çok güzel olacak. sekiz bite hız buff. Çok yavaş koşuyor ya. Aynı babaannem gibi koşuyor. Bu ne ya? Kaç yaşında bu sekiz bit, yaşlı mı ne ya? Alan geldi alan. Gaz geldi, ailem adam daha yeni koşuyor. Bitti bitti, dört kişi öldü bile. Sen daha iyi. Aha, şunu şuna bir vursam var. Uf, bir tane bile değmedi. Değdi bir tane. Ben bunu alacağım. Gel lan, gel lan. Ana nereye gitti bu? Uf, bak. Taktik yapıyor. Enayi seni. Enayi. Aha burada kim var lan? Lu'nun şeyi mi lan o?
Aa yok la, Mortis mi? Yok, Mortis'miş. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. İş. Ay attım. Geldi. Gel bana. Gel bana. Gel babana. Gel. Hayır. Of. Son anda. Gel lan gel gel. Gelsene oğlum. Hayır. Gelme. Özür dilerim. Özür. Ama aldım ki. Aldım ki. Ey, ey aldım ki. Ender, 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 Süper Ender, destansı, gizemli. Gizemli, hadi efsane. Bak, güzel bir şey vereceksin. beş yüz kredi. Of. Güzel. İyi iyi. Ne güzel bir şey var. Ama bak bu kostüm çok güzel. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.